Hocam dinler arası diyaloğu tasdik etmenin hükmü nedir? Diyor bir takipçimiz.
Ne onun kısmı vardır. Dinler arası diyalog derken papazlarla, hahamlarla görüşelim, İslam'ı tebliğ edelim dese bunda bir sakınca yok. Ama gidelim onlara da siz de haklısınız, siz de cennete gireceksiniz denirse o kafirliktir.
Evet.
O kafirliktir. Tamamen şirktir. Onun hakkında kitabımız vardır. Arifan yayınlarından. Yahudi ve Hristiyanlar cennete girecek diyenler cennete giremez.
Evet.
Burada reddiyeler yapılmıştır isimleriyle, kimler olduklarıyla, efendim e, işte onların hepsini o kitapta bulabilirler. Yani mesela bir Ahmet Şahin'in Amentü'de ittifakımız var. Yahudi Hristiyanlarla imanımız aynıdır demez. Kabul edilemez. Ee, bir işte Hayrettin Karaman'ın bugün Yahudi Hristiyan var ama kafir olmayanı da var onların. Peygambere inanmadığı halde bizim peygamber. Yani bu söz kabul edilemez.
Evet.
Yani diyaloğun boyutu vardır. Ama ben hahamla, papazla görüşürüm, tebliğ ederim, o bir şey der, ben bir şey derim. Ortada bari birbirini vurup kırmayalım, işte bir teröre karşı bir birlik olalım da hani birbirini öldürmeler, provokasyonlar olmasın falan, bunlar görüşülebilir.
Peygamber Efendimiz'den nitekim gayrimüslimlerle görüşüyor.
Görüştükleri vardır. Ama hiçbir zaman sizin dininizde haktır. Siz de cennete gireceksiniz der mi? O zaman onlara tebliğinin ne manası kalır? Kalın dininizde demek olur o.
Evet.